Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Instagram ücretli bir şekilde nasıl mavi tik alınır sizlere onu anlatacağım. Arkadaşlar öncelikle e, bu kısmı iyi dinleyin. Buradan ayarlar, gizlilik, hesaplar merkezi, Metafired butonunu görüyorsunuz arkadaşlar. Bu sizin kendi Instagram hesabınızda olmaz. Nedeni de şu. Türkiye'ye henüz mavi tik özelliği gelmediği için bu Metafired özelliğini siz göremezsiniz arkadaşlar. Ben bu hesabı yurt dışından sağlıyorum. E, elimde sınırsız bir şekilde yurt dışı hesabı var. Arkadaşlar V P N açıp da yurt dışı konumuna girip yeni hesap açarsanız mavi tik özelliği alamazsınız. Yani bu hesabı görüyorsunuz. Benim aldığımda takipçisi e, on bindi. Yani sekiz bin, iki bin, yani kısacası arkadaşlar kullanılmış hesaplar en az iki sene boyunca yurt dışında kullanılmış hesaplara mavi tik alınabiliyor. Bizde bu hesaplardan sınırsız bir şekilde var. Örneğini gösteriyorum arkadaşlar. Umut İnci Q benim ortağımdır arkadaşlar. İster buna ister bana yazabilirsiniz. Hangimiz aktif olursa size cevap vereceğiz. Arkadaşlar burada yorumlar kısmına bakıyoruz. Bakın e, mavi tik aldığımız müşteriler on dakika onaylatıp hesabı verdin, helal reis yazmış, kralsın kardeşim yazmış. Bu şekilde görebiliyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz şekilde gidip yazabilirsiniz. Mavi tiki alacağız, güvenebilir miyiz şeklinde. Onlar size yardımcı olacaktır, bize yönlendirecektir. Neyse arkadaşlar, e, Instagram mavi tik almak isteyen ücretli bir şekilde fiyatı özelden konuşacağız. Bizlere yazabilirsiniz. Sizleri bekliyoruz. İyi günler dilerim.